Merhaba arkadaşlar. Ceyhun Eriş ben. Arkadaşlar 10 tane zor soru hazırlamış. Tek tek içinden seçip okuyup elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bazılarını belki cevaplamayabilirim. Bakacağım artık. Başlıyorum müsaadenizle. Bu sürekli kendi içimde söylediğim bir şey. Bugün 25 yaşında olsan piyasa değerin ne kadar olurdu? Valla parayla satın <laughs> alamazdı herhalde. Valla bilmiyorum. Şimdi uzun süredir futbol piyasasındaki değerler nedir? Avrupa'da, Türkiye'de hani orta üst bir değer olurdu büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimal orta üst olurdu. Yani çok düşük olmazdı. Ne diyeyim mesela? Bir rakam söylemem gerekirse bir 10 milyon dolar olurdu herhalde ya da euro. İkinci soru. Fenerbahçe mi, Trabzonspor mu? Bu konuda biraz politik olacağım ben. Şimdi iki kulübün de formasını giydim. İki kulüp de benim için çok özel, çok önemli kulüpler. Fenerbahçe çocukluğumun takımı, babamın, rahmetli babamın çok sevdiği bir takım. Orada forma giymekten çok büyük gurur duydum. Trabzonspor'da da daha olgun bir dönemde oynadım. Çok iyi bir kadromuz vardı. Orası da memleketime çok yakın bir yer. Yani Karadenizliyim ben, aslen Giresunluyum. Orada da oynamak çok keyif verdi bana. O yüzden hani tercih yapmak istemiyorum. Hem Fenerbahçe'ye hem Trabzonspor'a çok değer veriyordum çünkü iki formaya da. O yüzden kusura bakmayın, ikisini birden söylemek zorundayım. Biraz politik oldu ama idare edin artık. Kaçıncı soru? Üçüncü soru. Evet, maç anında yorumculuk yapmak mı? Maç sonunda yorumculuk yapmak mı? İkisi de çok farklı şeyler, çok farklı bilgiler istiyor. Maç sırasında yorum yapmak, sonrasında yorum yapmaktan daha zordur. Şöyle, oynanan bir maçın üzerine yorum yapıyorsunuz. Hala oynanmaya devam eden bir maçın üzerine ve tahminlerde bulunmaya çalışıyorsunuz. Ve bazen tahminleriniz tutmuyor. Oyunun gidişatı çok değişebiliyor. O yüzden maç sırasında yorum yapmak çok zordur. Ben maçtan sonra yorum yapmayı tercih ederim. Çünkü oynanmış şeyine içine konuşmak, üzerine konuşmak hem daha keyifli hem daha kolay, daha basit öyle söyleyeyim. Türkiye'de zaten çok iyi maç yorumcusu, yani maç anında yorum yapan kimse yok. Kimse de bunu tercih etmez sanmıyorum. Cevaplamak istemediğim soruya geldi. <laughs> Abi ben nedir bu adamdan çektiğim benim ya? 17 sene geçmiş aradan hala bu adamdan çekiyorum ben. Ariel Ortega'yı 3 kelimede nasıl anlatırsın?
<laughs> Çok zor. Üç kelimede anlatamam onu. Ya bir kere şöyle söyleyeyim. O zaman üç kelime. Sıkıcı, sıkıcı ve sıkıcı. Bu kadar. Çok detayına girmeyeyim. Kaçıncı sorudayız? Beşe mi geçtik? Beşinci soru galiba. Birlikte oynadığın en yetenekli ve en yeteneksiz futbolcular kimlerdi? Bu da çok zor bir soru. Çünkü çok yetenekli oyuncularla oynadım ama çok yeteneksiz oyuncu diye tarif edebileceğim ya da tabir edebileceğim kimse olmadı futbol hayatım boyunca. Çünkü her oyuncunun kendine has ve özellikle benim oynadığım dönemde kendine has bir becerisi, bir özelliği vardı. O yüzden yani burada yeteneksiz olarak ayrım yapmayacağım ama yetenekli oynadığım çok oyuncu oldu. Rapay çok yetenekli bir oyuncuydu. Fenerbahçe'de oynadığım dönem. İbrahim Yattara Trabzon'da çok yetenekli bir oyuncuydu. Onunla oynamak çok keyifliydi. Hakan Bayraktar çok yetenekliydi. Gerçi Fenerbahçe'de kendi mevkisinde çok fazla oynama fırsatı bulamamıştı. Genelde sağ bek oynatıyorlardı Hakan Bayraktar'ı ama çok iyi bir ön libero, çok iyi bir orta saha oyuncusuydu Hakan. Onunla oynamak çok keyifliydi. Çünkü anlayışı çok iyiydi. Oyun anlayışı, oyun mantalitesi çok iyiydi. Revivo çok yetenekliydi. Biraz Fenerbahçe üzerinden gittim. Kusura bakmayın. Diğer mesela Konya'da El Saka ile oynadım. Konyaspor'da. El Saka mevkisinin Türkiye'ye gelmiş en iyi, en yetenekli oyuncularından bir tanesiydi. Yani benim bu sıralamayı yapmam çok zor. Çok fazla takımda oynamışım. Oynadım daha doğrusu. Bu başka bir programa konu olabilecek bir şey. Yetenekli oyuncular, kadro yapmak falan. Kaç tane oyuncu? Çok barizleri aklıma gelenleri saydım. Unuttuğum arkadaşlarım varsa kusuruma bakmasınlar. Başka yerlerde de onları çok sık anıyorum zaten. Bunu da böyle geçiştireyim. 6. soru. Kariyerinde keşke böyle yapmasaydım dediğin bir an var mı? Var birkaç tane. Mesela ilki şudur. Fenerbahçe'de oynadığım sezon 2003 sezonunda sezon sonunda takımdan ayrılmıştım. O sezonun bitmesine bir buçuk ay kala çok kötü bir sakatlık geçirdim. Pozisyon çok enteresandı. Kaleci Volkan topu uzaklaştırmak için vurdu 13, 14. 15. dakikalar. Volkan Demirel. Orta sahada top bana geldi. İki kişi sağımdan solumdan baskıya geldi. Ben de topu dürtüp tersi Hakan'a pas atacaktım.
Atamadım o pası. Sol ayak bileğim döndü. Kıkırdakları parçaladım. O pozisyona geri dönmek isterim. Keşke o tarafa değil de bu tarafa dönseymişim diye. Ya da keşke o maçta oynamasaydım dediğim bir maçtır. Çünkü hem futbol kariyerimi hem Fenerbahçe kariyerimi olumsuz anlamda etkileyen bir sakatlıktı o. O benim keşkelerimden bir tanesidir. Onun haricinde keşke mesela şunu söyleyebilirim. Bir Denizlispor'a transferim var. Keşke gitmeseydim o sezon. Çünkü zaten o süreçten sonra bunu Denizlisporlu taraftarlar ya da camia yanlış anlamasın. Bu benim kendi içimdeki bu durum. Denizli'yle alakası yok. Benim şahsi düşüncem. Çünkü oradan sonra yavaş yavaş zaten bir 6 ay, 7 ay içerisinde futbolu bırakma sürecim başladı. Eğer gitmeseydim, başka bir tercih yapmış olsaydım belki 3-4 sene daha futbol oynayabilirdim diye düşünüyorum. Yani söyleyebileceğim en bariz keşkelerim bunlar aslında. Bu da güzel soru. Galatasaray kariyerinin daha uzun olmasını ister miydin? Kesinlikle isterdim. Çünkü ben Galatasaray'ın altyapısından başlayıp bütün yaş grupları dahil A takımına kadar her kademesinde yer aldım. Yaklaşık 9-10 sene boyunca Galatasaray bünyesindeydim. Yani futbol eğitimimi orada aldım. Galatasaray'ın bende emeği vardır. Benim de orada emeğim vardır. O yüzden benim için özel takımlardan biri olduğunu her zaman söylerim. Ne kadar ezeli rakip olsa da. Çünkü Fenerbahçe'yi bana biraz daha fazla yakıştırdıkları için Galatasaray benim için önemlidir. Çok isterdim orada kalmayı. Daha uzun seneler oynamayı. Çok isterdim. Son 3 soru arkadaşlar. 6 Kasım 2002 senin için ne anlam ifade ediyor? Valla unutulmayacak bir şey. Sene 2020, 17 sene geçmiş aradan ve her 6 Kasım'da sağ olsun Fenerbahçe taraftarları hatırlatıyor. Hatırlatmaya da devam edecekler. Böyle bir skor olduğu sürece. Öyle bir maçta oynamak, öyle bir maçta gol atmak ezeli rakibe karşı çok anlam verici, çok keyifli ve herkesin söylediği gibi bir tarih ve kolay kolay önüne geçilmeyecek bir tarihi maç. Benim için çok özel bir maç. Gol atmış olmam da bunun sebebi zaten. Son iki soru. En iyi anlaştığın ve hiç anlaşamadığın teknik direktörler kimler? Buna cevap vermesem arkadaşlar, çok iyi anlaştığım teknik direktörler vardı. Hala da görüştüğüm teknik direktörlerim var. Aralarında rahmetli olanlar var. Hala çalışıp iyi anlaşamadığım teknik direktörler var. O yüzden çok isim vermeyeceğim. O isimleri zaten bana yakın olan arkadaşlarım biliyor. Herkesin bilmesine de gerek yok. Bırakmışım futbolu, 10 sene geçmiş aradan. <laughs> Çok önemli değil.
Son soru. Evet. Türkiye'de oynamak mı, yurt dışında oynamak mı? İkisi de, çünkü bütün futbol hayatımın uzun dönemi Türkiye'de geçti. Yaklaşık 15-16 takımda oynadım. Süper Lig ve Birinci Lig takımları dahil. Yurt dışı tecrübem de oldu ama yurt dışı tecrübem öyle Avrupa'da işte Almanya Ligi, İngiltere, Fransa, İtalya bu tip ligler değildi. Benim gittiğim lig çok farklı bir ligdi. İskoçya, İsveç Ligi, ikinci ligine hatta gittim. O da sıkıntılı bir dönem geçirdiğim zaman gitmiştim. Fit kalmak amaçlı. Öyle bir tecrübem var. Bir de Kore'de tecrübem var. Şenol Hoca ile birlikte orada çalışma fırsatım oldu. O da yaşadığım bir hastalıktan dolayı çok kısa sürdü. O yüzden hani Avrupa'da oynamanın nasıl olduğunu çok bilemediğim için Türkiye'de oynamak diyorum ama eğer olsaydı Avrupa'da da futbol oynamayı çok isterdim. Özellikle bir İspanya takımında ya da bir Almanya takımında çok isterdim. Ama maalesef bütün hayatım neredeyse Türkiye'de geçti. O yüzden ben çok mutluyum. Oynadığım her takımda çok keyif aldım. Çünkü ben futbol oynamayı çok seven bir insandım. Futbolu hala seviyorum ama şu an oynamayı sevmiyorum. Güzel maçlar olsa izlemeyi seviyorum. Siz de futbol izlemeye devam etmenizi tavsiye ederim. Saygılar sunarım. Teşekkür ederim. Sorular bunlar, bu kadar.